Ben, Oğuz, Fatih Hoca, Fatih Hoca'nın bir arkadaşı gece bire kadar sohbet ettik. Bak gece bire kadar. Fatih Hoca anlattı, biz dinledik. Oğuz takım kaptanı, ben ilk defa geliyorum falan. Çıktım, kaptana dedim ki Türkiye'nin gördüğü en büyük hoca olur dedim. Milli takımın hocası yerli mi olmalı, yabancı mı olmalı? Yüzde yüz yerli olmalı. Kaldırın kafanızı dedi. Bağırdı. Paraları nereden buluyorlar onu da bilmiyorum ya. <laughs> Herkes söz sahibi. Anlatabiliyor muyum? Herkes söz sahibi. Adam on sene sonrasını düşünüp konuşuyor. Malzeme neyse milli takım hocası onunla oynamak mecburiyetinde. Metodun yeni bölümünden herkese selamlar. Bu hafta milli maç arası. Dolayısıyla biz de biraz milli takımlardan bahsedeceğiz. Milli takım hocalarından, milli takım oyuncusu nasıl olmalıdırdan bahsedeceğiz. Çağatay yine güzel bir şekilde akış hazırlamış. Çağatay selamlar. Nasıl başlıyoruz? Sana tabiyim.
Hoş geldiniz hocam. Valla hocaları konuşacağız, teknik direktörleri konuşacağız yine. Aslında geçen sefer de konuşmuştuk ama bu sefer farklı bir yerinden ele alacağız. Teknik direktörlükte milli takım teknik direktörlüğü ve kulüp teknik direktörlüğünü birazcık irdeleyeceğiz. Fakat öncesinde isterseniz biraz günceli konuşalım, gündemi konuşalım.
Yani şöyle, üç büyükler kazandı. Çok e, sürpriz bir hafta olmadı. Fenerbahçe üç sıfır, işte Beşiktaş iki sıfır, Galatasaray'da müthiş bir skorla Adana Demir'den beş gollü bir galibiyetle geriye döndü. Dolayısıyla bir sürpriz yok ligin üst tarafında. Sürpriz Trabzon cephesinde yaşandı. Aslında sürpriz mi değil mi o da tartışılır. Ee, Abdullah Avcı ile yollar ayrıldı ki e, hatırlarsan ben Metod'un ilk programında Abdullah Avcı devreyi göremeyebilir. Yani ilk devrenin sonunu göremeyebilir büyük bir ihtimalle demiştim. Trabzon çok iyi transferler yaptı. İyi başlamadı. Yani daha ligin ilk haftasında Abdullah Avcı'nın istifaya davet edilmesi e, orada büyük sıkıntı anlamına geliyor. Eğer Trabzon'da taraftar sizi istifaya davet ediyorsa Abdullah Avcı ilk devrenin sonunu göremeyebilir gibi geliyor bana. Bu gerçekleşti. Tabii ki bundan dolayı mutlu muyum? Değilim ama hani bazen de derler ya görünen köy kılavuz istemez diye. O yani bu gerçekleşmesi çok olağan bir olaydı ve gerçekleşti. Trabzon için hayırlı olsun. Ee, biz bu programı çekerken henüz hocaları belli değildi.
Hı hı.
Fakat gündem bir anda tamamen değişti. Osimhen transferiyle Galatasaray hakikaten e, yani bonservis anlamında galiba Türkiye'nin şu ana kadarki en büyük transferi değil mi? Yani yüz milyon euroluk bir oyuncu geldi.
Doğru.
Sıralamada şu anda dünyanın en iyi dördüncü santraforu olarak gözüküyor. Ligin dengelerini değiştirecek bir transfer yaptı Galatasaray. Bunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Belki diğer takımları, diğer şampiyonluk adaylarını da etkileyecek bir transfer olabilir. Çünkü taraftarlar onlardan da bir şey bekleyecek. Şimdi <laughs> diğer iki tane takımdan da özellikle Beşiktaş ve Fenerbahçe'den bekleyecek. Bakalım neler olacak, neler verecek. Onu hakikaten ben de büyük bir merak içerisinde bekliyorum. Kısaca haftanın özeti bu diyelim. Devam edelim biz akışımıza.
Akışımıza geçelim hocam o zaman yavaş yavaş. Aslında Birazcık Osimhen transferiyle de bağlayabiliriz. Önceki bölümümüzü diyelim. Önceki bölümümüzde teknik direktörler üzerinden konuşmuştuk. Yıldız yönetimini konuşmuştuk. Şimdi Galatasaray Osimhen transferiyle beraber ve yapılması gündemde olan, hatta Rabiot konuşuluyor şu anda. Transferlerle beraber yine yıldız dolu bir kadroya geri dönüş yapıyor. Okan Hoca'nın ilk senesinde olduğu gibi.
Evet.
Yıldız yönetimi konusunu konuşmuştuk hocam. Şimdi Icardi de var, Osimhen var. Arkaya bir Rabiot düşünülüyor. Ne diyorsunuz?
Etkileyici bir takım. Yani hakikaten öyle. Şunu söyleyeyim, yani Okan Hoca'nın e, bir sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum ben. Hani büyük yıldızları nasıl idare edecek, idare edebilecek mi falan. Bu belki çok konuşulan bir konu ama aklımda hep bir fotoğraf var. Çağatay, Galatasaray'ın ilk şampiyonluğunda Icardi Okan Buruk'u omuzlarına aldı.
Hı hı.
Ve kiralıktı.
Evet.
Bakın mallığına gelmiş bir oyuncu değildi. Kiralık olarak gelmişti, dönecekti. Arjantin milli takımı diyorsun, kariyerine bakıyorsun, inanılmaz Paris Saint-Germain'ler falan, İtalya'da yaptıkları hepimizin malumu, öyle bir oyuncu. Okan Buruk'u eğer omuzlarına alıyorsa o ilişki iyi demek. İyi. Dolayısıyla da e, bir sıkıntı Okan Hoca bu zamana kadar yaşadığını görmedim. Belki Türk oyuncularla yaşadı.
Hı hı.
Belki Oliveira ile yaşadı. Onunla yaşadı çünkü hepimiz biliyoruz ama Oliveira büyük yıldız değildi. Zaten Ferguson'un bir sözü vardır yani. Büyük yıldızları idare etmek kolaydır. Zor olan öyle olmadıkları halde kendilerini öyle gösteren oyunculardır. Yani büyük oyuncu değil ama kendini büyük zannediyor.
Hı hı.
Onlarla uğraşmak, onları idare etmek zordur diye. Ee, ben çok büyük problem olacağını düşünmüyorum.
Dediğiniz gibi hareket getirdi. Fenerbahçe ile Beşiktaş da şu anda biraz daha hareketli. Rakibiniz kadar iyisiniz denilen söz çok doğru.
Evet. Aynen.
Rakipler de şimdi kendini birazcık ayarlamak durumunda kalacaklar gibi gözüküyor.
Öyle gözüküyor, öyle gözüküyordu da yani paraları nereden buluyorlar onu da bilmiyorum ya. <laughs> İşin bir de o boyutu var. Yani bir işte U E F A'nın verdiği e, işte mali disiplin var, ona uymaları lazım falan. Bu sene inanılmaz rakamlar harcandı. Çok da ciddi rakamlar. Ee, bu insan neye üzülüyor biliyor musun? Bütün bu transferleri Süper Lig şampiyonluğu için yapmaları çok acı. Vallahi çok acı. Yani Avrupa'da şampiyonluk yapmak için olsa ya da Avrupa'da böyle bir iddiamız olsa başımın üstünde yeri var. Hakikaten ama sen şimdi paraları saçıyorsun, savuruyorsun. yirmi milyon euroluk takım geliyor seni eliyor. Yani şimdi Trabzon'un elendiği takımın değeri yirmi milyon ya. Galatasaray Young Boys elendi altmış milyon euro. Galatasaray iki yüz on milyon euroluk bir takım. Fenerbahçe elendi Lille Şampiyonlar Ligi'nden elendi. Yani dolayısıyla insan bunlara üzülüyor. Anlatabiliyor muyum? Yoksa sonuçta işte dört tane takım şampiyon oluyor. Biri biraz daha uzun sürüyor Trabzon'unki. Ötekiler kendi aralarında dönüyor dolaşıyor şampiyon oluyor. Yazık bu kadar paraya. Bak bu da ayrı bir program konusu olabilir.
<laughs> Evet, başka bir program konusu. İşi biraz da ekonomik tarafından tutmak lazım.
<laughs>
Çok doğru. Dilerseniz biz kendi konumuza geçelim.
Geçelim.
Milli takım hocaları artı kulüp hocaları. Hocam aradaki fark nedir?
Ya şöyle, hakikaten böyle bir fark olduğuna ben de inanıyorum. Yani niye? Bazıları e, milli takımda daha başarılı oluyor. Kulüp takımlarına geçtiği zaman sıkıntı yaşıyor. Bazıları da tam tersi oluyor. Şimdi milli takım hocası nedir? Milli takım hocası yılda kaç tane maç yapar? O iki, dört, altı, sekiz bilemedin on tane. Tamam mı? on tane maç. Ve hazır oyuncuyu alır.
Milli takım hocası bir oyuncuyu sezon boyunca e, çalıştırmak, ona bir kondisyon yüklemek, onun işte birçok problemiyle, ailesel problemiyle, ekonomik problemiyle uğraşmak durumunda falan değil. Milli takım hocası gider, oynatmak istediği taktiğe göre, kafasındaki dizilişe göre en formda oyuncuları alır ve oynatır. Ama kulüp öyle değil. otuz dört otuz altı hafta boyunca haftanın yedi günü sen aynı oyuncularlasın. İç içesin. Adamın başı da ağrısa, evde hanımıyla tartışsa, sevgilisiyle bir şey tartışsa, çocuğu hasta olsa her türlü onlarla o ilişkinin içerisindesin. Artık bir aile gibi oluyorsun. Dolayısıyla kulüp hocalarının işi çok daha zor. Yani sezon başında gidiyorsun, bir takım oluşturmaya çalışıyorsun, başarısız oluyorsun. Sonra e, işte çok, çok çabuk bir şekilde kovulma ihtimalin var. yirmi altı kişilik bir grup, yirmi altı kişide e, oynattıkların tamam, oynatmadıklarını memnun etmek durumundasın. Ya bu dolayısıyla her hafta bir mücadele senin için. Her hafta bir kavga. Her hafta kendini yeniden ispat etmek zorundasın. Ama milli takım dediğim gibi. Ha, onun da sorumluluğu da ağır. Yani orada da başarısız olduğun zaman kimse gözünün yaşına bakmaz ama kulüp takımı daha göz önünde olduğu için ve daha çok e, maç yaptığı için o biraz daha zor gibi geliyor bana.
Hocam zorluk konusunda bir de şöyle bakabilir miyiz? Aslında biraz da ters açıdan bakarsak. Çok zor kulüp hocalığı ama sanki orada biraz daha kontrol elinizde. Çünkü her daim oyuncuların üzerindesiniz. Her daim olayların içindesiniz. Bir sonraki hafta ve bir önceki hafta etkilisiniz. Fakat milli takım hocaları da arada çok büyük boşluklar olacak oluyor bir sene içinde. Dediğiniz gibi on tane maçtan, on tane maç üzerinden değerlendiriliyor. Bu aradaki boşlukta ne kadar etkisi olabilir? Bahsettiğim, az önce bahsettiğim olaylarla ilgili ne gibi müdahaleler işe yarayabilir? Ya da işte e, takımın hazır oyuncu gelmesi lazım ona sonuçta. Yani ne kadar hazır geliyor oradan, çünkü oradaki sanki hani kendi isteğini sahaya yansıtma konusunda daha çok zorlanabilir mi bu yüzden?
Bence zorlanmaz. Niye zorlanmaz? Çünkü seçen o. Seçen o abi. Çağatay'ın derdi mi var? Çok mu problemli? Kötü mü oynuyor? Çağatay'ı almaz. İlker'i alır. İlker'i oynatır. Kulüp hocasının öyle bir şansı yok. Kulüp hocası en fazla kendi takımı içinde bir değişiklik yapabilir. Yani yedek bir oyuncuyu alır, oynatabilir. Takımı değiştirme ihtimali yok. Yani milli takım hocası isterse on tane yeni oyuncu çağırır. Kim ne diyecek ona?
Kadro havuzu.
Kadro havuzu geniş. kırk kişilik bir kadrodan seçiyorsun. Dolayısıyla da yani bir sene evvel milli takımın banko oyuncusu olan bir oyuncu bir sene sonra olmayabiliyor. Cengiz Ünder yoktu şeyde Avrupa Futbol Şampiyonası'nda.
Hı hı, doğru.
Bundan iki üç sene evveline git, dört sene evveline git. Takımın en önemli oyuncusuydu.
Yıldızdı.
E ne oldu? Gitti. Dolayısıyla hani e, kulüp bazında çok hocaların değiştirme şansı olmuyor. Ha şöyle, yani bizde istikrar olmadığı için hani senin söylediğin aslında şöyle mantıklı. Hani Avrupa'daki gibi ben buraya gelirim, beş yıllık anlaşma yaparım bir kulüple. İşte e, bana birazcık sabır gösterin. Yavaş yavaş yukarıya çıkacağız. Takımımı ona göre kurarım. Ona göre. Ama bizde öyle bir şey yok ki.
Geliyorsun dört hafta baktın olmuyor. Hadi güle güle diyorlar sana. <laughs> Yani kulüp takım hocalığı Türkiye'de o anlamda birazcık daha zor. Milli takım hocalığı da, da tabii bambaşka bir konu. Milli takım çünkü herkes söz sahibi. Anlatabiliyor muyum? Herkes söz sahibi.
Zaten bir kulübün başında minimum üç seneyi gören hocalarımızın üç sene önceki ve o anki fotoğraflarına baktığımızda saçlarını, yüzündeki kırışıkları çok rahat görebiliyoruz, ayırt edebiliyoruz.
Hakikaten ya ne acı bir şeydi.
Şimdi isim vermeyeyim hocam da yani.
<laughs> Ya hayır, Aykut Hoca mesela bizim, ver ben vereyim yani ne olacak, Aykut benim dostum, arkadaşım yani.
Vermeyeyim dedim ama. <laughs>
Ee, Aykut Hoca'ya bakıyorsun işte, işte Samsun'da şey, Sivas'ta Rıza Hoca çok kaldı. Yani zaten kalan yok ki. Say bana beş sene bir takımda çalışanı, ben sana söyleyeyim. Rıza Hoca Sivas'ta çalıştı. Aykut Hoca üç sene Fener'de çalıştı. Şifo Mehmet Antalya'da beş sene çalıştı. Küme düşme potasından aldı, Avrupa'ya götürüyordu ki en başarılı dönemiydi Antalya Spor takımının.
Evet.
Başka Okan Hoca da işte üçüncü senesine gidiyor. Sen böyle bir futbol ikliminden bahsediyorsun yani. Dolayısıyla da hocaların saçları beyazlamış bir şey değil. <laughs> Yani <laughs> onlar neler yaşıyorlar onlara sormak lazım. Hakikaten çok zor.
Hocam peki bir milli takım teknik direktörü kendi formatını oluşturdu, kendi taktiğini oluşturdu. Diyelim ki örneği sol kanattan verelim. Sol kanatta kendi taktiğine göre en iyi oyuncuyu mu seçmeli yoksa kendi ülke havuzundaki en iyi sol kanadı oraya kurup oyununu mu buna göre kurmalı?
O, o lüksü varsa kendi şeyine göre seçmeli. Kendi kafasına göre, kendi oyun planına göre seçmeli. O lüks varsa. Ama bizde öyle bir lüks yok. Bizde sadece o anda en formda ya da en iyi sol bek kimse onu alıyorsun. Yoksa e, hani benim sistemim dört üç üç, ben bu sistemle oynayacağım ya da üç beş iki, iki tane çok önemli kanat oyuncusu. Bunlara göre bu ayrımı yapabilecek bir lüks yok bizde. Bu kadar çeşitliliğimiz maalesef yok. Yani e, tabii bu da hep dediğim gibi uzun vadeli çalışmayla falan oluyor. Mesela ben Joachim Löw'ün e, şöyle bir sözünü çok iyi hatırlıyorum. iki bin sekizde falan söylemişti. Dedi ki böyle devam ederse on sene sonra sol bekte ve santraforda sıkıntı yaşayacağız. Bak on sene sonrasını söylüyor. Bütün kulüp takımlarındaki hocalarımızdan rica ediyorum. Sol bek ve santrafor bölgesinde bana oyuncu yetiştirsinler. Adam on sene sonrasını düşünüp konuşuyor. Biz on ay sonrasını düşünemiyoruz ki. O yüzden hani çok o kadar bir şeyimiz yok Çağatay. Lüksümüz yok. Yani elindeki malzeme neyse milli takım hocası onunla oynamak mecburiyetinde.
O zaman hocam biraz da anı konuşalım. Anın gücü. Anın gücü derken neyi kastediyoruz? Sezon oynanıyor.
Hı hı.
Sezonun ortasındayız. Diyelim ki on yedinci haftadayız ve ligin orta sıra takımlarından, onuncu sırasındaki bir takımdan bir oyuncu çok kendi dikkat çekmeye başladı.
Hı hı. Hı hı.
Bu oyuncu milli takıma çağrılır mı? Çağrılması için kaç maç iyi oynaması lazım? Belki böyle bir anda parladığı için ya bizim de burada bir eksiğimiz var diye getirilir mi? Getirilse de kamuoyunda bu nasıl karşılanır? Çünkü genelde bizim kendi milli takımımız üzerinden konuşacak olursak sanki üç, hadi dört takımımızın üzerinden birazcık oradan alınmadığı zaman oyuncular bir kamuoyu homurdanıyor.
Ya şöyle, milli takım oyunculuğu farklı bir seviye. Şimdi milli takım, şimdi ligde hakikaten çok olağanüstü iyi sezonlar geçiren oyuncular oluyor. Bir bakıyorsun milli takıma çağrılmamış. Çağrılsa da oynamamış. Bunları ben eleştirmiyorum. Niye eleştirmiyorum? Şöyle. O seviyede mi diyeyim bak, bizim ligimizde istiyorsa bana her hafta on üzerinden dokuzluk oynasın. Bizim ligimiz ölçü olmaz. Bizim ligimizin seviyesi uluslararası milli maçlar seviyesinde bir lig olmadığı için dolayısıyla ligde göstereceği performans değil, Avrupa maçları, Avrupa maçlarında göstereceği performans son derece değerli. Ona göre alırsın. Zaten ona göre seçiliyor büyük bir ihtimalle oyuncular baktığın zaman. Geçen sene bir Alanya'dan Oğuz Aydın alınmıştı ki o da olağanüstü bir sezon geçirdi ama oynayamadı çocuk. Avrupa Şampiyonası'na gitti, kadroya da giremedi. Yani yarışacak kadroya giremedi. Onun haricinde çok fazla isim e, bu nedenle alınmıyor. Çok iyi performans gösterse de, hatta geçen sene e, sol bekte bir sıkıntı yaşamıştık hatırlarsan. Ama sol bek bulamadık. Dolayısıyla da hatta biz e, T R T'de yayıncı kuruluş olduğumuz için konuşuyorduk. Ya bir maçlık bir tane sol bek alınamaz mı? İşte dedik ki Güray Vural var mesela, yıllardır şeyde oynar. Antalyaspor'da, daha önce birçok takımda sol. Bir maçlık iki maçlık alamaz mısın bu çocuğu diye konuşmuştuk. Ee, aynı şekilde Yusuf vardı Alanyaspor'da. Birkaç isim gündeme geldi ama çağrılmadı. Niye? Lig performansıyla Avrupa performansı mukayese kabul edilmediği için. O yüzden çağrılmıyorlar.
Tabii oradaki deneyim de önemli.
Ya bizim mesela tabii canım Oğuz Çetin, o da yirmi beş yaşında mı yirmi dört yaşında mı ne ilk defa milli oldu yanılmıyorsam, A milli oldu.
Avrupa sahnesine çıkmak.
Sakaryaspor'da oynarken bir kere çağrılmadı. Fenerbahçe'ye geldiği ilk maç milli takıma çağrıldı. Niye? İlk maç. Sakarya'dayken Oğuz aynı Oğuz değil miydi? Bunun örneklerini çok çoğaltabiliriz yani.
Tabii tabii.
Bir bak Anadolu takımında oynarken çocukların hiçbiri çağrılmıyor. Büyüklere bir geliyorlar, hop milli takımdalar. İşte o seviyeye gelip Avrupa'da birkaç maç yaptıktan sonra seni oraya alıyorlar. Ee, mesela ikinci ligden ikinci ligden gelen çok fazla oyuncu zaten yok.
İkinci ligden gelme durumu. Mesela bununla bağlan-, bağlantılı olarak.
Yani benim hatırladığım bir Emre bize ikinci ligden şeye geldi. Fenerbahçe'ye gelmişti Emre Aşık. O da ondan sonra milli takıma geldi ama öyle ikinci ligden falan gelen oyuncu çok hatırlamıyorum ben ya. Belki bir iki tane oldu da şu anda aklımda değil. O da zaten oynamamıştır büyük bir ihtimalle. Ya milli takım oyuncusu olmak hakikaten ayrı bir şey. Mesela bazı oyuncular vardı bizim dönemimizde de takımında yedekti. Ama milli takım performansı daha önceki maçlarda çok iyi olduğu için hoca gene onu çağırırdı. Anlatabiliyor muyum? Yani çok ille de ligde çok iyi oynamak durumunda değil. Milli takım performansı diye bir şey var. Orada iyiysen seni gene çağırıyor hoca. Samet Akaydın Fenerbahçe'de bak gene çağrıldı milli takıma.
Hı hı.
Daha bir maç oynamadı.
Doğru.
Sakattı, düz koşu yapıyordu falan. Hocası inanıyor. Milli takım oyuncusu diyor. Milli takım seviyesinde bir oyuncu diyor ve Montella onu sürekli çağırıyor. Adam Fenerbahçe'de hiç oynamadı ya. <laughs> Yani e şimdi ne diyeceksin? Anadolu takımında bir oyuncu çok iyi oynuyor kardeşim, onun hakkı yendi mi diyeceğiz? Bak bu da başka bir bakış açısı.
Evet.
Bunu diyenlere bir şey diyemem ama hocası da ona güveniyor ve o çocuğun milli takım performansı da iyi. Ne diyeceğiz?
<laughs>
Hocam iyi milli takım performansı yüzünden kulübüyle arası bozulan bir futbolcu örneği vereyim hemen. Tümer Metin.
Ha.
Hatırlarsınız son dönemlerinde, Beşiktaş'taki son döneminde e, bayağı bir tepki alıyordu. Hatta işte Sergen Tümer beraber oynar mı?
Evet.
Yanlış hatırlamıyorsam iki bin dört, iki bin dört iki bin beşe sarkan bölüm olması lazım.
iki bin üç iki bin dörtler evet.
Hani Beşiktaş'ın yüzüncü yıldan sonraki o kötü geçen döneminde Tümer çok eleştiriliyordu ama milli takımda, milli takım performansı inanılmaz iyiydi zaten.
Hı hı. Her maç o gol attı ya. Hatırlıyorum ben, çok net hatırlıyorum.
E, tam o dönemde tribünlerle arası açılmıştı ve zaten iki bin altıda da Fenerbahçe'ye transfer oldu.
Aynen öyle yani e, kurtarıcı olarak her maçta gol attı milli takımlarda ve aslında o onu kurtardı o dönem. Yani Tümer Metin Beşiktaş'ta sıkıntı yaşarken milli takım performansı o kadar üst düzeye çıktı ki o dönemde.
Performansı.
İşte sonrasında transferi oldu. Fenerbahçe'ye gitti. Orada biraz daha devam etti falan. Ya bunlar olabiliyor. Bazen aslında eskiden milli takım şöyle bir şeydi bizim dönemimizde. Rehabilitasyon merkezi gibiydi. Ligde şöyle, ligde kötü günler geçiren takımlar milli takıma gitti mi kendine geliyordu.
Nasıl yani?
Yani şey oyuncular. Niye? Çok güzel bir ortam vardı. Arkadaşlık son derece iyiydi. Kafayı biraz dağıtıyordun ondan sonra. Hiç değilse o ligdeki kötü gidişatı bir unutacağın bir vakit geçiyor, geliyordu araya. Hocanın yaklaşımı iyiydi. Benim işte Fatih Hoca'yla ben yıllarca çalıştım. Sonra Mustafa Hoca'yla çalıştım. Hakikaten böyle bir iyi gelirdi bize. Yani milli takıma gitmek, biraz uzaklaşmak ligden bizi kendimize getirirdi. Ama şimdi son zamanlarda baskı o kadar arttı ki Hakan Çalhanoğlu en son ya ben İtalya'da çok mutluyum. Buraya geldiğim zaman mutsuz oluyorum, üzülüyorum. İşte maçlar kötü gittiği bir dönem vardı hatırlarsan.
Hı hı, doğru.
Böyle bir açıklaması oldu. Yani milli takım keyif yeridir. Milli takıma gittiğin zaman o formanın hakkını verip mutlu olmak. Yani bu keyfini sürmek lazım oranın. Bizde baskı çok fazla ama.
Evet.
Hakikaten fazla. Yani bizim milli takım oyuncularının işi çok kolay değil. Biz de yaşadık, onlar da yaşıyor şimdi. Ee, biz de eleştiriyoruz yani yeri <laughs> geldiği zaman kolay değil.
Evet hocam, bununla ayrı bir program yapalım. Avrupa'da futbolcu olmak, Türkiye'de futbolcu olmak.
Of, oo, aman aman aman.
Buna da ayrı bir şey çıkarız.
O hakikaten bak orada ciddi şeyler var. Güzel mevzular var orada.
O zaman biraz sizin döneme de dönelim. Öyle bağlantılı gidelim. Peki milli takımda bir milli takımın alt yaş kategorilerinde oynayan çocukların, beraber oynayan çocukların daha sonra yukarı çıktıklarında, şimdi bu oyuncuların hepsi büyük transfer yapmıyor.
Hı hı.
Bazıları e, daha ortalama takımlara gidiyor, bazıları daha büyük takımlara gidiyor.
Tabii.
Fakat başarılı olmuş bu alt, alt kademede başarılı olmuş çocukların yukarı çıktıktan sonra beraber devam etmesi konusu.
Keşke öyle bir imkan olsa çok iyi olur. O senin verdiğin örnekte işte Akdeniz oyunlarında şampiyon olan takım, Fatih Hoca'nın hocalık yaptığı Akdeniz oyunlarında şampiyon olan takım ve bizi bin dokuz yüz doksan altı Avrupa Futbol Şampiyonası'na ilk defa götüren kadro çekirdeği odur.
Oradan, evet, oradan söyleyecektim.
O takımdır yani. Ben de vardım o takımda.
Hı hı.
Akdeniz oyunlarında yoktum da sonradan <laughs> katıldım. Dediğin gibi mesela çok büyük oyuncular, büyük takımlarda oynamayan oyuncular da vardı. Mesela ben Aydın'da oynarken Faruk vardı bizim santrafor. Faruk da orada oynuyordu. Ama altı yedi tane oyuncu oradan birlikte A milli takıma geldikleri zaman e, tabii ki arkadaşlık daha fazla. Orada şimdi A milli takım sen geldiğin zaman öyle kolay değildir ha o iş. A milli takıma git, e, abiler oradayken elin ayağın titrer yani. Öyle gelip de A milli takımda şey yapamazsın. Hani ben İşte on sekiz on dokuz yaşındayım, ben kendi takımımın yıldızıyım falan. Yok. Orada bir hiyerarşi vardır. O çok kolay değil. Hep birlikte geldiğin zaman tabii ki biraz daha arkadaşlık anlamında iyi oluyor. Birbirlerine daha sıkı bağlanıyorlar. Bu bir avantajdır. Bunu kabul ediyorum. Daha iyi tanıyorlar birbirlerini. Ne zaman pas verecek, ne zaman işte pas vermeyecek falan. Bunlar çok önemli detaylar yani. Ama çok da fazla bu imkanı yakalayamıyorsun. Bir o var. Bir de işte Galatasaray'ın o iki binli yıldaki takımı, bizi iki bin ikide dünya üçüncülüğünde o takımın çekirdeği altı yedi tane oyuncu direkt oynuyordu abi.
Hı hı.
İşte ortada. Ne kadar önemli oldu. İspanya ile ilgili var. İspanya'da mesela çoğunlukla Barcelona'dan gelen oyuncular vardı ve işte biraz Real Madrid takviyesiyle Avrupa şampiyonu, dünya şampiyonu, Avrupa şampiyonu oldular.
Üç turnuva, üç büyük turnuvayı götürdüler.
Dünyada da bunu yapan yok biliyorsun. Üç tane turnuva üst üste kazandılar.
Bir Fransa'da mesela doksan sekiz iki bin yaptı.
Evet.
Onlar da gene güçlü bir jenerasyonla.
Ki iki bin ikiyi de yapabilirlerdi onlar biliyorsun değil mi?
iki bin ikide, e, iki bin ikide ama şeye de, şeye de denk geldiler bu arada.
İlk turda gittiler. <laughs>
iki bin ikinin Senegal'i sürpriz, o turnuvanın sürprizlerinden biriydi. Zaten ilk maçta Senegal'in galibiyetiyle başladı.
Evet.
Orada Senegal'e, herkes Senegal'e bakmaya başladı. Hani.
Tabii sonra biz eledik.
Aynen.
<laughs> Onları biz elemiştik. Ya bence buradaki asıl problem ne? Ben sana söyleyeyim mi? Akışını falan bozayım. Milli takımın hocası yerli mi olmalı, yabancı mı olmalı? Bence asıl konuşulması gereken konulardan bir tanesi bu. Yüzde yüz yerli olmalı. Bak yüzde yüz yerli olmalı.
Neden hocam?
Şimdi bir sürü sıkıntılardan falan bahsettik ya.
Hı hı.
Bana o anlarda yardımcı olacak kişi benim halimi en iyi anlayacak, benim içimden gelmiş biridir. Anladın mı? Bana Montella istediği kadar anlatsın. Morali bozuk bir oyuncu. Mesela Kerem Aktürkoğlu sıkıntılar yaşıyor. Gitsin onunla konuşsun. Hakan Çalhanoğlu. Ben Fatih Hoca beni... Ben yirmi sekiz yaşında milli oldum. yirmi sekiz yaşına kadar hiçbir milli maçım yok. Fatih Hoca çağırdı. İlk defa milli takıma. Bayağı da şaşırmıştım. İşte beklemiyordum, tamam mı? Ondan sonra o gece Makedonya'daydık. Makedonya'da yemek yendi. Akşam yemeği yendi. Ben, Oğuz, Fatih Hoca, Fatih Hoca'nın bir arkadaşı gece bire kadar sohbet ettik. Bak gece bire kadar. Fatih Hoca anlattı, biz dinledik. Oğuz takım kaptanı, ben ilk defa geliyorum falan. Çıktım, kaptana dedim ki Türkiye'nin gördüğü en büyük hoca olur dedim. Bir etkiledi, bir konuştu. Bak yemin ediyorum yani. Ve onun en büyük özelliklerinden biri de odur zaten. Beni anlıyordu. Anlatabiliyor muyum? Yani benim halimi, benim derdimi, benim sıkıntı yaşadığım kulüpte taraftarla sıkıntı yaşayabilirim. Kulüple işte transfer döneminde sıkıntı yaşayabilirim. Beni anlıyordu. Artı adam Türk ya. Benim duygularımı biliyor. Anlatabiliyor muyum? Bana soyunma odasında o duyguyu birinci ağızdan o geçirebilir. Yabancı bir hoca geçiremez bunu. Anlat ya Kuntz hayatta geçiremez. Geçiremedi ve gitti. Montella ne kadar yapıyor bilmiyorum. Ama yani Avrupa Şampiyonası'nın doksan altıda katıldığımız turnuvanın başlangıcı Macaristan maçıdır. iki sıfır mağlup girdik ilk devreye. İlk başlangıç maçımız o. iki sıfır. Çok büyük beklenti var. Hoca da Fatih Hoca. Bak bir soyunma odasına girişi var. Yemin ediyorum kapıya falan bir vurdu. Bizim tabii kafalar hepimizin önünde böyle iki sıfır mağlubuz. Kaldırın kafanızı dedi. Bağırdı. Kaldırıyorsun tabii ister istemez. Ondan sonra Bu takım dedi gidemezse dedi hiçbir takım bir daha Avrupa Şampiyonası'na gidemez dedi. Siz dedi ne yapıyorsunuz ya falan. Oradan bir bağırdı, ona bağırdı, buna bağırdı. Soda şişelerini aldı. Soda şişeleriyle taktik verdi yerde. Çıkın dedi kazanın maçı, kurtarın falan. Bir çıktık iki iki. Bak başlangıç odur. Bana bana başka bir başka bir adam bana bunu veremez kolay kolay. O yüzden diyorum hani Türk, o niye Türk yabancı, Türk yabancı. Biz duygusal bir milletiz. Biz duygularımızla hareket ediyoruz. Biz hayatımız duygular, hayatımızı duygularımız yönetiyor. O anlamda e, Türk yoksa çalıştırıcı anlamında hepsine saygımız var yani.
Hocam o zaman gene geçen programa bir bağlantı yapalım. Geçen programda konuşurken demiştik ki teknik, taktik, yöntem, modern antrenman bunların hepsi tamam bir kenarda.
Hı hı.
Ama bir de işin motivasyonel tarafından konuşmuştuk.
Aynen öyle.
Yıldızları idare etmesinden konuşmuştuk. İşin milli takımına baktığımızda o zaman ki orada yüzde elli paya biçmiştik aslında.
Evet.
O zaman bu tarafa geldiğimizde maç sayısına bakıyoruz. Senede on tane maç.
Yani.
Zaten hazır futbolcu kullanman gerekiyor. Zaten çok kısa bir zamanın var. O zaman bu durum milli takım hocalığında daha mı da, daha da mı yüksek diye bakabiliriz o zaman.
Mesela güzel. E, bence yüksek. Hakikaten yüksek. Çünkü e, zaten bir kondisyon çalışması yapmıyorsun. Sadece teknik açıdan işte bir takım şeyler anlatmak zorundasın. Ha bu sadece hadi aslanım, hadi koçum sırtına vur çık değil. Mesela bunu çok söylerler Fatih Hoca işte şey o dönemler bitti canım artık öyle sırtına vur hadi aslanım hadi koçum mu kaldı? Hadi aslanım hadi koçum var. Hep var olacak. Bak hep var olacak. İnsana dokunduğun zaman o insanın performansı artar. Sevdiğin zaman, hakikaten ona değer verdiğin zaman. Ama onların aynı zamanda teknik bilgisi de var kardeşim. Sen Fatih Hoca ile çalıştın mı hiç? Fatih Hoca'nın teknik bilgisi nedir biliyor musun? Bilmiyorsun. O anlamda hani ikisi bir araya geldi mi harika oluyor. İkisi bir araya geldi mi harika oluyor.
Hocam o zaman sorularımızın arasındaydı. Fakat siz biraz önce bir giriş yaptınız. Milli takıma seçilme anınız aslında bu konudan biraz konteks dışı, içerik dışı ama yine de merak ediyoruz. İlk seçildiğiniz an ve arkasından da e, işte eşofmanınızı giydiniz, çantanızı aldınız, milli takıma katıldınız, milli takıma katılışınız. Çünkü hani bazı sporcu, sporculuk yapanlar bunu az çok anlıyor. Kendi takımında alıştığı arkadaşlarından ayrılıp herkesin iyi olduğu bir takıma gitme psikolojisi de bambaşka bir şey. Yani öyle bir kampa gitmek, herkes bunun farkında değil. Bize birazcık onu anlatır mısınız? İlk gününüzü.
Ya şimdi e, hakikaten beklediğim bir durum değildi. O sezona çok iyi başlamıştım ben. Yani e, hakikaten uçuyordum kelime <laughs> ta, tam böyle kelime şeyiyle, e, tabiriyle. Bir şey Azerbaycan takımıyla Avrupa Kupası ön eleme maçı oynuyorduk. Tam böyle maça çıkacağız artık. Oğuz geldi, kaptan geldi yanıma böyle yaptı. Hadi dedi milli takım falan dedi. Milli takıma düşünülüyorsun biliyorsun falan gibi dedi. Hani böyle bir milli takıma falan çağrılacaksın gibilerinden bir şey söyledi. Ben de böyle baktım. Yok ya kaptan dedim, beni dedim çağırmazlar bu saatten sonra. Yani yaşım yirmi sekiz ya falan. O güldü gitti. O, o öğrenmiş çağrıldığımı, tamam mı? Ondan sonra maç bittikten sonra bir açıklandı. Aa, milli takım İlker Yağcıoğlu. Ha, şimdi <laughs> e, hakikaten hiç beklemediğim bir şey, bir acayip bir gurur. Yani ya bir oyuncu için giyebileceği en şerefli forma. Dolayısıyla Çok mutlu oldum. Eve gittim. Evde işte eşime anlattım falan. Çok sevindik. Sonra işte kamp günü şeye gittik. Kampa gittik otele ondan sonra. Ama ben titriyorum tabii bir taraftan. Allah'tan Oğuz falan var yanımda da onlar bana eşlik ediyor. Yoksa bayağı bir heyecanlıyım. Eşofmanlarımızı giydik. Fatih Hoca aşağıya çağırdı bizi, bir toplantı yapacağız diye. Neyse toplantı yaptık ama ben hiç daha Fatih Hoca ile merhabalaşmadım, tamam mı? O şey yapıyorum. Herhalde diyorum şey ne derler, nasıl olsa oynatmaz beni diyorum. Çağırdı ama böyle bir, bir düşünce var aklımda. Sonra şey yaparken tam bitti toplantı, çıkarken Fatih Hoca böyle yaptı. İlker hoş geldin dedi. İlk diyalogumuz olmuştur, tamam mı? Hatta ben de böyle biraz kısık mı söyledim, duymadım ama. İlker dedi hoş geldin dedi. Bir daha söyleyince döndüm, hoş bulduk hocam dedim. Böyle bir tokalaştık. Ondan sonra anladım ki lan ben milli takımdayım, tamam. Yani Fatih Hoca da bu şekilde yaklaşıyor. Sonra da ilk Makedonya maçında milli oldum. Formayı Fatih Hoca getirdi. O adetidir onun böyle soyunma odasında sahaya çıkarken al dedi, hayırlı uğurlu olsun dedi, şerefle taşı diye formayı bana herkese verir zaten. Öyle eliyle vermişti. İlk milli günümde öyle oldu yani.
Çok güzelmiş hocam. Yani ilk kez milli formayı giyene Fatih Hoca o sırada kendisi eliyle veriyordu formayı.
Eliyle verir. Aynen öyle. Sonra o İstiklal Marşı'nı okumak nasıl bir duygu biliyor musun? Ya hep hayal ettiğin, çocukluğundan beri ya hayalini kurduğun en üst noktadasın artık. Bundan ötesi senin için yok. Aa, milli takımın oyuncususun. Ya çok büyük gurur. O yüzden Allah herkese, her oyuncuya nasip etsin bu güzel e, duyguyu.
Hocam bu hafta akışımız bu kadardır. Var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Çocuklara başarılar dileyelim. Bizim çocuklara başarılar dileyelim. İnşallah e, Avrupa Futbol Şampiyonası'ndaki başarının daha da devamı gelir. Bir Dünya Kupası görelim ya. Çağatay, ya elli sekiz yaşına geldim, bir tane gördüm ya.
Özledik.
Ya zaten iki tane gören yoktur herhalde <laughs> Türkiye'de. Yani bir tane daha görelim arkadaş. Yani hedefimiz o olmalı. İnşallah ona da bizi bu çocuklar götürsün.
İnşallah diyelim hocam, ağzınıza sağlık.
Eyvallah.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.